2. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Pasifik Yayınları sayfa 205 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 2. Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa 205 cevapları. Pasifik Yayınları 5. Evinizden, okulunuzdan ya da çevrenizden nesneler seçiniz. Önce uzunluğunu tahmin edeceğiniz nesnenin adını yukarıdaki tabloya yazınız. Sonra bu nesnenin uzunluğunu tahmin ediniz. Tahmininizi ölçüm yaparak kontrol ediniz. 6. Aşağıdaki soruyu sınıf arkadaşlarınıza sorunuz. Verilerinizi toplayıp sınıflandırınız. Çetele ve sıklık tablosu şeklinde düzenleyiniz. Şekil grafiği çiziniz. Soru: meyve suyu olarak nar, elma, vişne ve üzüm sulamdan hangisini tercih edersiniz? Cevap: 2. Sınıf Pasifik Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 205 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.